Selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda sahibinden E-Devlet iptal etme nasıl yapılır bunu anlatacağız. Sahibinden.com'da E-Devlet doğrulaması kaldırma işlemi E-Devlet kapısı üzerinden değil doğrudan sahibinden.com platformu üzerinden gerçekleştirilir. İşte adım adım yapmanız gerekenler. Sahibinden.com web sitesine veya mobil uygulamasına hesabınızla giriş yapın. Hesap ayarlarına gidin. Bu genellikle profil resminizin veya adınızın üzerine tıklayarak erişebileceğiniz bir menüde bulunur. Uygulamada en üstte 3 çizgi, bana özel sekmesi. Hesap ayarları içinde hesap doğrulama veya benzeri bir seçeneği bulun. Aşağıda hesap bilgilerim. Hesap doğrulama kısmında E-Devlet hesabımız doğrulanmış. Aşağı geldiğimizde hesap iptali. Burada E-Devlet doğrulamayı kaldırabilirsiniz. Bu işlemi yaptığınızda E-Devlet bilgileriyle yeni bir sahibinden.com hesabı açılamaz. E-Devlet bilgileriyle başka bir sahibinden.com hesabı doğrulanamaz. Hesabınız yeniden aktif hale getirilemez. E-posta adresini yeni bir sahibinden.com hesabına 10 sene boyunca kullanamazsınız. E-Devlet ile doğrulama işlemini buradan kaldırabilirsiniz. Daha detaylı bilgi için destek merkezi kısmında talep oluşturabilirsiniz. 0850 222 44 44 sahibinden.com müşteri ilişkileri merkezini arayarak bilgi alabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.